Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Kayseri'nin geleneksel lezzetlerinden açma kete yapacağım. Gerekli malzemelerimiz: kırk gram maya, yaş da kullanabilirsiniz, kuru da. bir kaşık tuz, iki kaşık şeker, bir bardak su, iki bardak süt. Oda sıcaklığında olursa daha iyi olur. bir bardak sıvı yağ. Bu ölçülere göre unumu göz kararı koyuyorum. Sert de olmayacak, yumuşak da olmayacak. Kulak memesi yumuşaklığında yoğurmaya devam ediyorum. Unu atınca çabuk karıştırırsanız hamurumuz kesilmez, daha güzel kıvam alır. Çabuk karıştırırsanız kıvamı daha güzel olur. Güzelce yoğurdum ve hamurumu topluyorum. Bezeleri almaya başlıyorum. Bu ketemi akrabalarım ve ailem çok beğendi. Beğendiği için de bir de kanalımda deneyim dedim. Dört eşit parçaya aldım. Bezelemeye başladım. İkisini bir açıp yağlayacağım. İkisini de bir açıp yağlayacağım. Bezeleri alıp ve bunları dinlendirmeden açarsanız, mayalandırmadan daha güzel kabarır ve lezzetli olur. Hamurları bezeler bezelemez açmaya başlıyorum. Biraz un ekleyip ve açmaya devam ediyorum. Bunu açarken de hamur çok ince de olmayacak, kalın da olmayacak. Arkadaşlar, bu kete Kayseri'de kadınların altın günlerinde olmazsa olmaz lezzetlerinden biridir. Her altın günlerinde bu keteyi görebilirsiniz. Hamurumu açıyorum. Mantı hamuru şeklinde de olabilir. Kalınlığı. üç yüz gram tereyağı erittim. üç kaşık tahin karıştırdım. Hamuru yağlamaya başladım. Önce birinci katını yağlıyorum. Eşit şekilde yağlarını yayıyorum. Kaşıkla önce, sonra elimle. Hamurumu güzelce eşit şekilde yağladım. İkinci hamurumu da üstüne seriyorum.
İkinci hamuruma da aynı işlemi yapıyorum. Yağı eşit şekilde yayıp elimle sürüyorum. Hiçbir yeri kuru kalmazsa daha iyi olur. Ketemiz tel tel olur. Başlarından katlıyorum. Hamurun yağlı yeri iç tarafa gelecek şekilde güzelce katlıyorum eşit şekilde. Çünkü ketem düzgün çıkması için eşit olması lazım. Güzelce katladım. Ve bunu biraz dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra oklavayla üstünden biraz düzeltiyorum. Daha önceden ben iç hazırlamıştım. Sıvı yağ ile unu kavurdum. Kayseri'de içli kete daha meşhur. Bazen siz içsiz de yapabilirsiniz. İsteğinize göre değişebilir. Oklavayla düzelttim. Arasına birazcık iç koyuyorum. İsteğinize göre az da koyabilirsiniz, çok da koyabilirsiniz.
Tamam, bir tane.
Katlayıp ters çevirdim. Onu biraz dinlendirmek gerekiyor. İkinci hamurumu aldım. Aynı eşit şekilde bitene kadar devam ediyorum. Bu hamurumdan on sekiz tane kete çıkacak. Şu anda katlama işlemini bitirdim. Tepsime yerleştirip üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Üzerine de ister, isteğe bağlı, isterseniz çörek otu atarsınız, isterseniz susam atarsınız. Güzelce tepsime yerleştirdim. Hepsini eşit şekilde açtım. İki tepsi çıktı zaten. Yumurta sarısını sürüp ben kendim çörek otunu sevdiğim için üstüne çörek otu atıyorum. İsterseniz siz susam da atabilirsiniz. Hamurlarımı güzelce yumurtaladım. Yumurta sarısıyla. Üzerine çörek otlarını atıyorum. Hamurları birbirine değmeyecek şekilde aralarında boşluk bırakarak yerleştirdim. Bunu yerleştirmemin sebebi de mayalanınca birbirine değmesin diye. on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum tepsi mayası gelsin diye. Tepsi mayası geldi ve hamurlarımı fırına koyuyorum. iki yüz elli derecede fırınımı ısıtmıştım daha önceden. Pişirdim ve çok güzel gözüküyor.
Altı üstü eşit şekilde güzel pişmiş. Ketem pişti. Ketemin tel tel olduğunu görmek için bir tanesini kesiyorum. Çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi ketem tel tel olmuş. Arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.